Hayal kurmak güzeldir. Hayallerinin peşinden koşmak daha da güzeldir. Bu filmde hayallerinin peşinden koşan 10 öğrencinin başarı öyküsünü izleyeceksiniz. Çin Halk Cumhuriyeti Türkiye Büyükelçiliği, Milli Eğitim Bakanlığı ve Ubikav Vakfı'nın ortaklaşa düzenlediği bir projenin ödül törenindeyiz. Projenin adı Hayalimdeki Çin Resim Yarışması. Yarışmaya sadece orta öğretim öğrencileri katılabiliyor. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen yarışmaya ilgi oldukça fazla. Yurdun dört bir köşesinden yarışmaya katılan öğrenciler hiç görmedikleri, hayallerinde canlandırdıkları bu ülkeyi yaptıkları resimlerle anlatmaya çalıştılar. Ubikav Vakfı'nda toplanan görsel sanat öğretmenlerinden oluşan jüri, önce sergilenmeye değer 62 resmi seçti. Sonra da ilk 10 resmi belirledi. Böylece Çin gezisini kazananlar belli oldu. İlk 10 dereceye girmek demek, bu öğrenciler için 10 gün boyunca hayallerindeki Çin'i gezmek anlamına geliyor. Hem de bu genç yaşlarında. Artık onlar bundan böyle Türkiye-Çin Umut Yıldızları olarak anılacaklar. Burası Ankara'da bulunan Çin Halk Cumhuriyeti Türkiye Büyükelçiliği. Ödül töreni Büyükelçi Yu Hong Yang'ın ev sahipliğinde yapılıyor.
Hayalimdeki Çin konulu resim yarışması ödül törenine hoş geldiniz.
Çin Halk Cumhuriyeti Türkiye Büyükelçisi Yongyang bizim elimizden tutmamış olsa, bize destek vermemiş olsa bu yarışma yapılamazdı. Mustafa Hilmi Çolakoğlu hocamıza herhangi bir konuda yardım istediğimizi söylediğimizde 10 dakika sonra yazı hazır.
Çalışmalarınıza da devam edin. Türkiye ile Çin arasındaki ekonomik ve siyasi ilişkiler hızla gelişmekte. Çok sayıda uçuşumuz var. Türk Hava Yolları bunları destekliyor. Bu bizim için büyük bir imkan. Çin dilini öğrenmeye de gayret gösterelim. Bizler müfredatımızda, programımızda Çin dilini tercihli dil noktasında mecburen katılan veya zorunlu İngilizce, Fransızca, Almanca gibi zorunlu diller kapsamına alıyoruz.
Şimdi Sayın Büyükelçimiz Yu Huyang'ı alkışlarınızla kürsüye davet etmek istiyorum.
欢迎大家出席由中国驻土耳其大使馆和土耳其国民教育部UBİKAV基金会共同举办的2018年我想象的中国土耳其高中生绘画比赛颁奖典礼。这是中国大使馆乔迁新址后举办的首次大型文化教育交流活动，值得纪念。首先，请允许我向获奖的10位同学们表示热烈的祝贺，向参与2018年绘画比赛的所有同学们表示诚挚的谢意，对关心和支持这次绘画比赛的各位家长、老师和所有的学校以及土耳其媒体和各界朋友表示衷心的感谢。
Sayın konuklar, sevgili öğrenciler, şimdi en heyecan ana, yani resim yarışmasının ödül törenine geçiyoruz. İkinci ve üçüncü derece alan öğrencilerimizi sahneye davet etmek istiyorum. Yalova 美术高中的学生 Ümmi Altınsoy.
Ödül töreni ve resim sergisi sonrasında Umut Yıldızlarını Esenboğa Havalimanı'na götürecek olan otobüs Büyükelçilik önünde hazır. Uçakla Ankara-İstanbul yolculuğu başlıyor. İstanbul Atatürk Havalimanı'ndayız. Umut Yıldızları'yla birlikte Çin Halk Cumhuriyeti gezisine Cumhurbaşkanlığı temsilcisi, Milli Eğitim Bakanlığı temsilcisi, UBİKAV Vakfı Başkanı, vakıf görevlileri, birinci olan öğrencinin okul müdürü, görsel sanatlar öğretmeni ve öğrenci velisi. Resimleri değerlendiren jüri üyeleri ve bir belgesel film yönetmeni katılıyor. Bir başka deyişle Türkiye-Çin Umut Yıldızları ekibi toplam 24 kişiden oluşuyor. Yaklaşık 10 saatlik uçak yolculuğundan sonra Çin Halk Cumhuriyeti'nin başkenti Beijing'deyiz. Pasaport kontrolünden geçtikten sonra bagajları almaya geldi sıra. Bizi bekleyen otobüse yerleşiyoruz. Konaklayacağımız otelin önündeyiz. Şimdi odalara yerleşme ve dinlenme zamanı. Yarın sabah Çin Halk Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na yapılacak ziyaret var programda. Bakanlık yetkilileri Umut Yıldızları heyetini çok sıcak karşılıyor. Görüşme sırasında iki ülke arasındaki dostluk ve işbirliğinin gün geçtikçe daha da güçlendiği vurgulanıyor. Başkentteki bakanlık ziyaretinden sonra gideceğimiz durak Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği. Büyükelçilik Müsteşarı Ferhat Alkan, Umut Yıldızlarını kabul töreninde yaptığı konuşmada "Ben sizin için buradayım. Üniversite ya da yüksek lisans öğreniminizi Çin'de yapabilirsiniz. Gelecekte Çince bilen meslek elemanlarına çok ihtiyacımız olacak" sözleri genç ressamları heyecanlandırmış oldu.
Çin Güzel Sanatlar Müzesi'nin özel salonunda Umut Yıldızları için düzenlenen Çin Hat Sanatı etkinliğine davetliyiz. Çin Hat Sanatı, tarihten günümüze ulaşan çok önemli bir sanat dalı. Hat sanatında kullanılan dört önemli malzemenin yazı fırçası, mürekkep, kağıt ve mürekkep taşı olduğunu öğreniyoruz. Daha sonra da yazı fırçasının nasıl tutulacağını, Çin karakterlerini yazan umut yıldızlarını zorlu bir sınav bekliyor. Çinli hocaların dillerini bilmedikleri halde sanatın evrensel diliyle anlaşıveriyorlar kısa süre içinde. Hohai Gölü'ne giderken yolda sokak müzisyenleri karşılıyor umut yıldızlarını. Emekli olduktan sonra boş zamanlarında müzik becerilerini göstermek istiyorlar yoldan geçenlere. Rehber eşliğinde Hohai Gölü gezisi başlıyor. Göl başkent merkezinde. Yaz sıcağında serin ve dinlendirici büyük bir alana yayılmış. Gölün kenarında ilerledikçe ilginç görüntüler takılıyor kameralarımıza. Sokak ressamı karşısındaki modeli çiziyor günlük harçlığı için. Gölün büyük bölümü Çin mimarisini sergileyen restoran ve çay evleriyle çevrili. Yelpaze, Çin icatlarından biri. Önemli bir hediye. Üstelik el yapımı olunca hediyenin değeri daha da artıyor. Göl boyunca yürüyoruz. Umut yıldızlarına hoş geldiniz diyor yerel giysiler giymiş bu yeni evli çift. Geleneksel Çin kayığı da katılıyor bu sıcak karşılamaya. Biz de el sallıyoruz. Grubumuzun toplanma zamanı geldi. Otele dönüyoruz. Başkent Beijing'in orta yerindeki dünyanın en büyük toplantı ve gösteri alanlarının birinde bulunuyoruz. Burası ünlü Tiananmen Meydanı.
Aynı anda 1 milyon kişiyi içine alabilecek büyüklükte olduğu söyleniyor. Gugong, yani bilinen adıyla Yasak Kent, Beijing'de en çok ziyaret edilen yerlerden biri. Dört tarafı yüksek duvarlarla ve içi su dolu hendeklerle çevrili. Dünya üzerinde en iyi korunmuş ahşap mimari eser olarak gösteriliyor. UNESCO'nun Dünya Kültürel Mirası listesinde yer alan Yasak Kent, 25 imparatora ev sahipliği yapmış. Saraydaki yapılarda kullanılan ahşap malzeme, Çin mimarisinin temel özelliklerini taşıyor. İlk bakışta gözlerimizi alan kırmızı renkse mutluluğu ve zenginliği temsil ediyormuş. Bugün biraz yorulduk. Yarın sabahki programda Çin Seddi gezisi var. Öğrenciler hayallerinde tasarlayıp çizdikleri Çin Seddi'ni yakından görebilmenin heyecanı ve merakı içinde. Beijing'den 80 kilometre uzakta olan Çin Seddi'ne otobüsle gidiyoruz. Otobüsün penceresinden baktığımızda Çince yön tabelalarını, düzgün modern yolları ve yol çizgilerini görüyoruz. Yaklaşık 1,5 saatlik bir yolculuğun sonunda herkes heyecan içinde. Otobüsten iniyoruz. Ölümsüzleştiriyoruz bu anı. Küçük öğrenci grubuna el sallıyoruz. Onlar da merhaba, hoş geldiniz deyip karşılık veriyorlar bize. 1 milyon işçinin alın teriyle yaptığı yemyeşil dağların üzerinde uzanan Çin Seddi'ndeyiz. Çin Seddi'nin yaklaşık 7000 kilometre uzunluğunda olduğunu ve duvar yüksekliğinin ortalama 10 ila 12 metre arasında değiştiğini söylüyor Bülent Hoca.
UBİKAV Vakfı Başkanı Profesör Doktor Bülent Okay uzun yıllar Ankara Üniversitesi Sinoloji Anabilim Dalı Başkanlığını yapmış. Sinoloji sözcüğünün anlamını soranlara söyleyelim. Sinoloji, Çin araştırmaları demekmiş. Dik basamakları tırmandıktan sonra 5-6 metre genişliğinde bir yol karşılıyor ziyaretçileri. Gözetleme kulelerini geçtikten sonra yine inişli çıkışlı merdivenler. Yüzlerce, binlerce, on binlerce basamak. Dile kolay, 7000 kilometre uzunluğunda duvar bu. Otobüsümüze binip tekrar başkente dönüyoruz. Yarın sabah çok erken kalkmamız gerekecek. Gezi programımızda Çin'in sembollerinden biri olan pandaları görmeye gideceğiz Chengdu şehrine. Sabah istasyondaki hızlı tren 8 saat sürecek Beijing-Chengdu seferini yapmaya hazır. Yolcular trene binme ve yerleşme telaşı içinde. Çinlilerin yüksek hızlı treni seçmesinin başlıca nedeni yolcular için ayrılan alanın genişliği ve trenlerin rahat bir ortama sahip olması. Çinlilerin gözünde kolaylık, verimlilik ve güvenliği simgeleyen yüksek hızlı tren ülkenin birçok bölgesine ulaşıyor. Chengdu'dayız. Dağların arasında kurulmuş yaklaşık 2000 yıllık geçmişi olan bir şehir burası. Çayı, operası ve mutfağıyla ünlü. Akşam saatlerine yakın rehberimiz eski Çin mimarisinden örneklerin olduğu Jinli sokağına getirdi bizi. Sokağın iki yanında Chengdu mimarisinin geçmiş dönem örneklerinden olan dükkanlar var. Yerel kültürün ve Chengdu kent tarihinin temsilcisi olarak gösterilen bu alan ziyaretçilerle dolup taşıyor.
Sichuan yemeklerini tadacağımız bir lokantadayız. Oturduğumuz masanın ortasında yuvarlak bir delik var. Deliğe döküm bir tencere yerleştirilmiş. Tencere altında da sürekli yanan harlı bir ateş. Çinliler buna huo guo diyorlar. Huo ateş, guo da tencere demekmiş. Sürekli kaynıyor. Acı biberlerle dolu içi. Tencereye sebzeler, etler, deniz ürünleri, yumurtalar ve mantılar atılıyor. Ama belli bir pişme sırasıyla, acıyla karışık birçok tat bir arada. Huo guo, Çin'in kuzey mutfağının bir geleneği. Kış mevsiminde soğukta kalan aileler toplandıklarında yedikleri bu acılı yemeklerle ısınıyorlarmış. Sabah, Chengdu Panda Üreme ve Araştırma Merkezi'ni göreceğiz. Merkez, kentin 11 kilometre uzağında. Çin'in sembollerinden biri olarak gösterilen pandalar, 2009 yılından bu yana Chengdu'da 3 merkezde koruma altında. Pandalara Çinliler ayı kedi diyorlar. Çok nazlı. Ayı gibi sivri dişleri ve uzun tırnakları var. Islak bambu ağacına tırmanabiliyorlar. Saldırgan değiller. Otobur bir hayvan. Soyları tükenme tehlikesinde olan pandaların doğurganlık dönemleri yılda sadece 3 günle sınırlı. Bu 3 gün içinde hamile kalmayı başaran pandalar 2 yavru doğuruyor. Anne ancak birini besleyip büyütüyor. Öbürünü ölüme terk ediyor. Panda kıyafeti giyen bakıcılar yavruları tek tek anneye verip 2 yavrunun da hayatta kalmasını sağlıyorlar. Pandalar sadece bambu bitkisiyle besleniyorlar. Bambudan başka hiçbir yiyecekleri yok. Sindirim sistemleri sadece bambu özünü sindirebiliyor. Bu sevimli hayvanlara veda etme zamanı geldi.
Müzik sesi ve dans. Mutluluğu müziğin ritminde, dansın kıvrak hareketlerinde arayan Çinlilerin gözlerinde dansa davet var. Umut yıldızları da katılıyor bu davete. Otobüsle geri dönüyoruz. Gecenin son programında Sichuan opera gösterisi var. Yerel dildeki Sichuan operası şarkı, mimik, diyalog, akrobasi ve oyunculuğun bir araya gelmesiyle ortaya çıkan bir sanat dalı. Ayrıca opera sanatının Çin'de Batı dünyasından daha önce de var olduğunu belirtelim. Bu sabahki programımızda Emeishan gezisi var. Otobüsümüz otelin önünde hazır. Emeishan, 3000 metre yüksekliğindeki bir dağın adı. Chengdu'nun 150 kilometre uzağında. Budistler tarafından ziyaret edilen önemli bir Budizm merkezi burası. Budizm ilk kez güneyden Çin'e girdikten sonra bu bölgede olgunlaşıyor. Çin Budizmi adıyla sonra kuzeye doğru yayılmaya başlıyor. Rehberimiz Emeishan Dağı içinde küçüklü büyüklü toplam 400 tapınak bulunduğunu ve ancak 200'ünün ziyarete açık olduğunu belirtiyor. 200 tapınaktan birindeyiz. İlk gözümüze çarpan şey Buda heykelleri. İbadet eden Budist ziyaretçiler hangi ülkeden geldiğimizi soruyorlar. Hep bir ağızdan hızlı hızlı tekrarlanan Budist rahiplerin duaları kaplıyor tapınağın her yerini.
Merdivenlerden çıktıktan sonra Çin fenerlerinin süslediği diğer bölümler var. Cam vitrinler ardında bize hoş geldiniz diye bakan Buda heykelleriyle göz göze geliyoruz. Dışarıdaysa yeşillikler içinde Çin mimarisinden örnekler var. Dumanlı dağların arasına gizlenmiş eğik çatılar. Budistlerin yemek yediği alandaki yuvarlak masalarda yerlerimizi alıyoruz. Pirinç pilavıyla başlayacağız karnımızı doyurmaya. Umut yıldızları için masanın üzerine konulan çeşitli yemekleri tatma zamanı. Tapınağı ziyarete gelenler de buyur ediliyor Budist sofralarına. Budistler hayvansal ürünler tüketmiyorlar. Et, yumurta, süt gibi ürünler yok masada. Sadece pirinç ve sebze yiyorlar. Karnımızı doyurduk. Ziyaret edeceğimiz yeni yer Leshan Buda heykeli. Otobüsten iniyoruz. Giriş biletlerini almaya geldi sıra. Umut Yıldızları yeni bir yer daha keşfetmeye hazır. Dağın tepesinde bulunan heykelin başını görmek için ziyaretçilerle birlikte yürüyoruz. Heykel, Tang Hanedanlığı döneminde milattan sonra 713 yılında dağa oyularak yapılmış. Irmak kenarındaki bu Buda heykeli 71 metre yüksekliğinde, 24 metre genişliğinde. Dünyanın en büyük Buda heykeli. Başı 15 metre büyüklüğünde olan heykelin denizcileri azgın dalgalardan koruduğuna inanılıyor. Umut Yıldızları 3 saat sürecek uçak yolculuğuna hazır. Şanghay'a gidiyoruz. Şanghay, dünyanın en kalabalık şehirlerinden biri.
Ülkenin ticaret, ekonomi, finans, sanayi merkezi. Kısacası Çin'in modern yüzü. Uzun ırmak deltasında kurulmuş bir liman şehri. Şanghay, gökyüzüne uzanan gökdelenleri ve alışveriş merkezleriyle bir dünya markası. Üstelik Çin'in en hızlı gelişen şehirlerinden biri. Nehrin sol yakası da 2 kilometre uzunluğunda olan bu yerin adı Waitan. İlginç yapılarla dolu. Yarışma sonucunda ortaya çıkan mimari projeler Şanghay'ı benzersiz kılıyor. Işıltılı ve parlak görüntüsüyle hiç uyanmak istemediğimiz bir rüyayı anlatıyor bize. Bu sihirli ülkeye veda ediyoruz. 10 günlük hayalimdeki Çin yolculuğumuzun sonuna geldik. Türkiye-Çin umut yıldızlarının her biri kültür elçisi olarak Çin'de yaşadıkları unutulmaz anıları tekrar tekrar bıkıp usanmadan anlatacaklar.